Bugün sizlerle bir şey oynuyoruz. PES 21 oynuyoruz. Hadi başlayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen olmayı unutmayın. Şimdi Adama Traore verdi. Ozan Tufan. Ozan Tufan verdi Gullit. Gullit, Pedri. Pedri uzaktan. Uy, çok iyi gitti. Ya ne yaptın hacı sen ya? Arkadaşlar nasıl tuttum ya? Casio kim abi? Oha. Neymar. Ya Neymar niye çıkarıyorsun kanka? Ha? Kluivert şunları tutsana oğlum. Aa Kluivert. Lütfen abone olun arkadaşlar. Evet Gabriel. Gabriel kim be? Gabriel. Joe kim? Ya ben bunları tanımıyorum ya. Ne çıktıysa karşıma artık takım olarak. Arkadaşlar. Ya bir alamadık adamdan ya. Oğlum ver şu topu. Ha? Ozan Tufan. Ozan Tufan. Ozan Tufan gidiyor. Evet verdi. Neymar. Offside yok hocam. <coughs> Gol. Asist Neymar. <laughs> Çok güzel bir gol. İşte ne güzel. Ne güzel bir gol. Arkadaşlar lütfen like olarak ne 20 like mı ne atabilirsiniz. Bir de abone olun. Atson tam 8 abonemiz var şu anda. Al şunu ya. Al ya. Bağlamadık adamdan topu. Aha. Ne oldu lan? Ne oldu? Tamam. Koş oğlum. Ver Gullit'e. Gullit'e gelmedi olsun. Karşı takımdaki adam böyle bekliyor. Gol. Çok basit adam.
Adam çok basit. Evet, gol 2 dakikaya gol atıyoruz. 3 dakika oldu şu an. Gol attık. Ah. Hadi. Renato Augusto kimdi? Atsun. Oh hadi. Ya. Arkadaşlar öbürkü videoda dediğim gibi PES 2021 videosunda şey neydi? Neymar. Neymar vurdu direkt ya. Direkt ya. Şey bir GP'leri biriktiriyorum. Bir de şeyleri biriktiriyorum. Neydi onun adı? Antrenörleri biriktiriyorum. Ay! Ay, çatal çatal. Çataldan gitti dışarı. Çatal ya. Abi o ne ya? Çatala gel. Nasıl bir çatal o? Casıyor, casıyor. Tomiyasu, Tomiyasu, Tomiyasu. Roger Guedes. Daniel Alves. Aa, ikinci yarı. Takım yönetiminden Alaba'yı koyuyoruz tekrar. Bir de Zamorano'yu koyuyoruz. Şimdi bir de Gavi'yi koymayacağız. Bir de kaleci 90'ları koyalım mı bilmiyorum. O yüzden koyalım mı bilmiyorum. O zaman koyalım mı ki? Allah. Gavi öbürkü videoda çok güzel bir vuruş yapmıştı. Çataldan gitmişti. O yüzden bunu. Evet. Jok mu? Raul Gustavo. <coughs> Aha. Gavi çok güzel bir alış. Verdi adama Traore. Traore. Zamorano'ya çok güzel bir arabası. Zamorano verdi. Neymar. Lan. Ya pas verdim. Vur. Lan. Ya. Allah'ım sabır ver.
Oh be. Sonunda. <laughs> Panik atak. Ne oldu oğlum orada? Allah Allah. Arkadaşlar. O videoyu izlerken geri sarsanız o neydi ya? Şey bir izleyin sonra şey yapın. İzleyin sonra tekrar geri sarın. O neydi ya? Zamorano verdi. Pedri. Pedri. Hala şaşı kaldım ona. Neymar. Neymar buradan vurursa. Ya abi aşırtma gitti ya. Hep buradan aşırtma gidiyor zaten. Neymar olacaktı da orada atamayacaktı onu. Willian kim abi? Willian Chelsea'de oynamıyor mu? Yok. O Willian burada mı oynuyor? Oynuyor. Pedri verdi. Neymar. Neymar koşuyor. Neymar. Neymar. Neymar uzaktan bir vuruş. Ve hayır. Hayır. Gol oluyordu. Hayır. Ya. Tam direğin yanından geçmiş ya. Öbür direk şuradaki direk geçmiş. Evet. David Alaba. Önceki videoda David Alaba defanstan beri koşmuştu. Gol atmıştı. Tekrar yapacağım herhalde. Yapacağım evet. Şimdi Dani Alves'le alayım topu, Dani Alves'le yapayım. Fito. Oy. Peter Cech'e bak sen. Kalk Dani Alves. Alves. Kalk kalk kalk. Sabah oldu. Ya. Abicim ama siz hata yapıyorsunuz. Dani Alves'i de veremedik. <laughs> Vuramadık. Dani Alves'e. Evet, Dani Alves koşuyor. Dani Alves. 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 Ayak dışı. Ayak dışı. Adam 6 numara ya. Çökürttü takımı. Çok güzel oldu. Attı.
Ya bu hakem bir de hep konuşsa, bir de Türkçe hakem olsa çok güzel olur. Ben söylemiyorum. Bir de sesi çok gelse ne güzel olur. Evet. Hadi. Tabii. Zamorano. Çok güzel bir pas. Zamorano. Zamorano. Gol, gol, gol. 4-0. Adamın sevince bak. Hep yumrukla nan yapıyor. Gavi çok güzel bir pas verdi. Kafayla pas verdi adam. Kafayla ara pası verdi. 89. dakika ve bitecek. Zamorano, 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 Zamorano. Ya bak adam hat-trick yaptı, hat-trick. Of. Taner Alves'in attığı gibi attı golü. Ve maç bitti. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye.